Şöyle bir düşünün. Hayat yolunuzda yürürken karşınıza dev bir kaya çıktı. Ne yaparsınız? Çoğumuz dururuz, şikayet ederiz ya da geri döneriz. Peki ya size o kayayı bir basamağa dönüştürebileceğinizi söylesem? İşte, Stoacı felsefenin zihinsel simya dediği şey tam olarak bu. Karşınıza çıkan her engeli sizi daha yükseğe taşıyacak bir yakıta dönüştürme sanatı. Her şeyin temelinde aslında Marcus Aurelius'un şu sözü yatıyor. İlk başta biraz çelişkili gelebilir, değil mi? Ama aslında demek istediği şu. Sizi durdurduğunuzu zannettiğiniz o engel var ya, işte o aslında ilerlemenizin yeni ve tek yolu haline gelebilir. Peki bu zihinsel dönüşümü nasıl daha iyi anlarız? Bence en güzel yolu güçlü bir metafor kullanmak. Kendinize bir sorun. Siz rüzgarda titreyen zayıf bir mum alevi misiniz yoksa önüne çıkan her şeyi yakıta çeviren kükreyen bir ateş mi? İşte bu seçim ama gerçekten her şeyi değiştiriyor. Diyelim ki zihniyetiniz zayıf bir mum ışığı gibi. En ufak bir rüzgar, en küçük bir engel sizi anında söndürür. Her sorun bir felaket gibi gelir. Ama ya kükreyen bir ateşseniz? Hah, işte o zaman oyunun kuralları tamamen değişir. Önünüze atılan her odun, her engel sizi söndürmek yerine daha da alevlendirir. Engel sizin yakıtınız olur. Bu zihniyetle kapalı bir kapı artık bir son olmaktan çıkar, tırmanmanız gereken bir duvara dönüşür. Evet, yolunuz değişiyor, doğru. Ama o tırmanışı bitirdiğinizde bir bakıyorsunuz ki başladığınız yerden çok daha yüksektesiniz. Ateş metaforu harika, çok sevdim. Ama gelin şimdi bir engelin içine daha yakından bakalım. Yani stoacı bir zihin bir zorlukla karşılaştığında tam olarak ne görüyor? Gelin bu fırsatın anatomisini bir inceleyelim. Ve işte belki de en kritik zihniyet değişimi burada başlıyor. Karşınızdaki engel bir sorun değil, size özel tasarlanmış bir antrenman. Hayatın tam da o an ihtiyacınız olan kası geliştirmeniz için karşınıza çıkardığı bir ağırlık gibi düşünün bunu. Ve işin güzel yanı ne biliyor musunuz? Her engel farklı bir beceriyi geliştirmek için biçilmiş kaftan. Mesela sinir bozan o bürokrasiyle uğraşmak sabrınızı geliştirir. Kısıtlı bir bütçeyle bir proje yapmaya çalışmak işte bu yaratıcılığınızı ateşler. Ya da beklenmedik bir kriz anı soğukkanlılığınızı test eder ve geliştirir. İşte size ilk güçlü kavrayış. Engel aslında zayıf yanınızı size gösteren bir ayna. Nerede zorlanıyorsunuz? İşte gelişmeniz gereken yer tam olarak orası. Ama engel sadece zayıflığınızı göstermiyor, hayır. Aynı zamanda o zayıflığı yontup güçlendiren bir çekiç görevi de görüyor. Her darbe karakter heykelinize daha sağlam, daha dayanıklı bir form veriyor. Güzel, güzel. Felsefe harika. Ama bu sadece soyut bir fikir mi? Yoksa günlük hayatta gerçekten işe yarar mı? Gelin, lafı uzatmayalım. Üç farklı gerçek dünya senaryosunda bu zihniyeti bir teste tabi tutalım.
Şimdi sıradan bir tepki ile dönüştürücü bir tepki arasındaki o devasa farkı çok net bir şekilde göreceğiz. Karşımıza çıkan 3 farklı engele bakalım. İlk örneğimizde gayet basit, günlük bir durum, bir motor tamiri sırasında sıkışmış o inatçı civata. Sıradan tepki ne olur? Of, şansa bak, tamir bitti deyip öfkelenmek, değil mi? Ama stoacı bir zihin bunu bambaşka görür. Bu sabrı ve yeni teknikleri öğrenmek için bir fırsat. Bakın, o sıkışmış cıvata sizi daha iyi bir teknisyen yapmak için orada duruyor aslında. İkinci örneğimize geçelim. Diyelim ki kalabalık bir dans pistindesiniz. Fiziksel bir kısıtlama var. Şikayet etmek yerine durumu yeni bir tarz yaratmak için kullanabilirsiniz. Dar alan sizi daha küçük, daha zarif, daha kontrollü adımlar atmaya zorlar. Yani kısıtlama bir anda yeni bir sanat formuna ilham veriyor. Engel, tarzın kendisi oluyor. Son olarak da belki de en zorlayıcısı maddi imkansızlık. Bu çoğu insan için bir hayalin sonu demektir, değil mi? Ama stoacı bir bakış açısıyla bu durum yaratıcı çözümler bulma ve paradan çok daha değerli bir şey kazanma yolunu açar. Sarsılmaz bir karakter gücü, bir disiplin.
Peki tüm bunların sonunda vardığımız yer neresi? Bu yeni zihniyeti artık kullanabileceğiniz yepyeni bir süper güç olarak görebilirsiniz.
Şunu asla unutmayın. Bir engel hedefinizi yok etmez. Sadece oraya giden yolu değiştirir ve bu yeni yolun sizi eskisinden daha güçlü yapmaktan başka bir seçeneği yoktur. Bundan sonra bir zorlukla karşılaştığınızda panik yapmak yerine şunu bir deneyin. Şöyle bir durun, hatta belki gülümseyin ve kendinize sorun. Acaba bu engel bana hangi yeni süper gücü kazandırmak için burada?
Ve bu analizi, sizi bu düşünce yapısını hemen şimdi kendi hayatınıza uygulamaya teşvik eden doğrudan ve kışkırtıcı bir soruyla bitirelim. Evet, bugün sizi durduran o duvar ne? Üzerinden tırmandığınızda hangi yeni beceriye sahip olacaksınız? O duvarı aşmaya ve yeni süper gücünüzle tanışmaya hazır mısınız?